Bu ne?
Biz bu topraklarda bin yıldır varız. Bu da tapu senedi.
Bu taş mı? Tapu senedi.
Erzurum'da şehit düşen Abdurrahman Gazi'nin mezar taşı. Mezar taşları mühürdür. Biz bu topraklara mührümüzü bin yıl önce vurmuşuz.
Ne yaparsanız yapın. Bu topraklarda, yeni dünyada Türkler olmayacak.
Romen Diyojen de aynı şeyi söylemişti. Sultan Alparslan'ın esiri oldu. Şimdi senin olduğun gibi.
Mesele de bu. Beni esir etmeye cüret etmeniz. Artık beni bıraksanız bile av başladı. Çok yakında yeni bir Haçlı ordusu Osmanlı'nın sınırlarına dayanacak. Geldiğiniz yere geri gideceksiniz. Tüm Anadolu elimizde olacak.
Elinizde sadece kaybetmenin acısı olacak. Bir tek taş bile vermeyeceğiz.